Yüce Rabbim dualarımı kabul ettiğin için sana binlerce defa şükürler olsun, kurban olduğum Allah'ım. Hem Valerien İsmail'den kurtuldum hem de Şenol Hocam geldi. Allah'ım bak mübarek cuma günü söz veriyorum sana, tineri bırakıyorum, bir daha da küfür etmeyeceğim. Bence çok yanlış bir karar verdiniz teyzemin evladı. Valerien İsmail iyi hocaydı oğlum. Birkaç yıla Avrupa'da büyük takımları çalıştırır bu adam, görürsün bak. Valerien İsmael bu saatten sonra anca benim takımları çalıştırır. Tövbe estağfurullah, bak görüyor musun ya? Mübarek cuma günü konuşturduğu lafa bak ya. Haftaya seninle maçım var ya, erkenden gönderdim diye üzüldün değil mi? Çakal! Fenerbahçe yılmaz. Fenerbahçe pes etmez. Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Ne oldu lan? He? Maç üç sıfır iken nasıl da dalga geçiyordunuz ama? He, ne oldu? Maç üç sıfır iken açarsanız Ren bayrağını, maç sonunda yersiniz Fenerbahçe yaprağını. Şuraya bak, şuraya hareketleri görüyor musun? He? Görüyor musun? Kendi evinde Fransa'nın köy takımıyla berabere kaldığı için nasıl da kasılıyor. Oğlum adamlar üç sıfırdan sonra maçı ciddiye almadılar lan. Köy takımı mı? Ren. Ren'e köy takımı diyorsun. Hani şu anda Fransa Ligi'nde Paris Saint Germain'den sonra en çok gol atan takım. Hani şu anda kadro değeri üç yüz milyon avro olan takım. Köy takımı he? Köy tavuğuna bak sen ya. Kastamonu Spor'la, Of Spor'la oynamaktan kafayı yemiş, gelmiş Ren'e köy takımı diyor. Ulan ben nasıl bir numuneyim ya. Monaco'ya dört atıp Kızıl Yıldız'a yenilmeyi nasıl beceriyorum ben ya? Biz buna Şenol Güneş etkisi diyoruz teyzemin evladı. Şenol Hoca'yı getirdim. Hepinizin kimyasını bozdum. Bak mesela Fenerbahçe dün gece ilk yarı üç tane gol yedi. Neden? Şenol Güneş etkisi. He? Eli ayağına dolaştı Fenerbahçe'nin. İkinci yarı üç attı. O neden peki? He? O da Valerien İsmael etkisi. Evet, rahmetli Valerien çok severdi üç sıfırdan maç vermeyi. Yeri gelmişken filozof Şenol Hocam hayırlı olsun akrabam. Adam mahallede dayak yiyen çocuk gibi abisini çağırdı ya lan. <laughs> Jesus hocama bak sen ya. Erol Taş'ın et yemesi gibi hoca yiyor. İstersen sen de Fatih Hoca'nı çağır, teyzemin oğlu. Bak kardeşim, Avrupa'nın beş büyük liginde ve Süper Lig'de VAR'a çağrılmayan tek takım Galatasaray şu anda. En az faul yapan dördüncü takım olmasına rağmen en çok kırmızı kart gören ve aleyhine en çok penaltı verilen takım Galatasaray. Yani demek istiyorum ki değil Fatih Hoca, e, Guardiola, Ancelotti, Klopp böyle üçü bir arada gelse, koalisyon şeklinde beni çalıştırsa gene de bu adaletsizlikle baş edemezler. Vay arkadaş ne mağduriyetmiş ya. Adam yatıyor hakem hataları, kalkıyor adaletsizlik. Yemeğe çağırıyoruz, önce bana çağırın diyor. Sıçmaya gidiyor, kol gibi hakem sıçtım diyor. Sen bugün Karagümrük'le oynuyordun değil mi? Allah aşkına şuna beş on tane penaltı verin. Allah aşkına yüz kere VAR'a çağırın şunu ya. Bu arada ben bu haftayı bay geçiyorum. Birazdan odama çekileceğim. Ne bok yerseniz yiyin, sakın beni rahatsız etmeyin, tamam mı? O değil de sen maçı üç sıfırdan üç üçe çevirince aklıma Şenol Hocam'la Benfica'yı üç sıfırdan üç üçe getirişimiz geldi ya. Bak yine aklıma Şenol Hocam geldi ya. Şenol Hocam, canım hocam. Sabah uyanıyorum efendim. O yastıktan kafamı kaldırıyorum. Bakıyorum güneşe. Evet diyorum, doğdu Şenol Güneş'im. Hop kovuyorum Valerien İsmail'i. Modumu yakalıyorum.